Merhabalar. D İ A'da muhasebeleştirme işlemini toplu olarak yapabilmekteyiz. Bunun için toplu muhasebeleştirme ekranımızı açıyoruz. Bu ekranda hem toplu olarak muhasebeleştirme hem de toplu olarak muhasebeleştirmeyi kaldırabiliyoruz. Bunun için öncelikli olarak firma kombosundan muhasebeleştirme yapacağımız firmamızı seçtikten sonra fiş türünden hangi alanda muhasebeleştirme işi yapacaksak ilgili fiş türünü seçiyoruz. Daha sonra yapacağımız işlem türünü seçiyoruz. Muhasebeleştir ya da muhasebeleştirmeyi kaldır işlemini. Yukarıdaki ayarlamalarımızı yaptıktan sonra örnek olarak Mart ayına ait faturalarımızı muhasebeleştirelim. Ve burada fiş türü iki ve üç olan, yani perakende ve toptan satış faturalarını muhasebeleştirelim. Filtremizi uyguladıktan sonra alt taraftaki alanlardan muhasebe fiş durumunun ne olacağını belirliyoruz. Benzer satırlar birleştirilmek istenirse kutucuğu işaretliyoruz. Eğer bu muhasebeleştirilme sonucu tek fiş oluşturmak istiyorsak tek fiş oluştur kutucuğunu işaretliyoruz. Açıklama gireceksek bir açıklama giriyoruz ve gruplamanın tek fiş mi, günlere bölerek mi yoksa haftalara bölerek mi olacağını belirledikten sonra tarihi yazıp muhasebeleştir butonuna basıyoruz. Şimdi isterseniz aynı gün tarihli olan perakende ve toptan satış faturalarını tek fiş içerisinde oluşturalım. Uyarımıza evet diyoruz ve kısa bir zaman içerisinde muhasebeleştirme işleminin tamamlandığını görüyoruz. Bu ekranda muhasebeleştirilmemiş bir işlem olduğunda sonuç bölümünde OK işareti yerine kırmızı çarpı işareti görüntülenecektir. Şimdi oluşturulan muhasebe fişlerine bakalım. Muhasebe fişleri ekranımızı açalım ve fiş açıklaması satış faturaları olan, yani şimdi muhasebeleştirdiğimiz fişleri görelim. Gördüğünüz gibi her gün için tek bir fiş oluşturulmuştur. İçerisine baktığımızda ilgili kodlarında otomatik olarak geldiğini görmekteyiz. Bu örnek açtığımız fiş içerisinde aynı gün kesilen iki faturanın üç yüz yetmiş dokuz ve üç yüz seksen belge numaralı aynı fişte toplandığını görüyorsunuz. Muhasebeleştirmeyi kaldırma işlemi de aynı ekran üzerinden aynı şekilde yapılmaktadır. Yine filtremizi uyguluyoruz Daha sonra ilgili alanları seçtikten sonra muhasebe işaretini kaldır butonuna basıp uyarıya evet diyoruz.